İletişim konusunda hiçbir eksiklik görmedim. Bunun için organizasyon ekibine ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi başkanımız zaten aile konusunda gerekli muhtevanın altını çizdi. Ben bu konuyla alakalı olarak yeniden bir şey söyleyip üzerine eklemek istediğim ifadeleri sunum içerisinde, süreç içerisinde elimden geldiğince belirteceğim. Sosyal medyanın ne kadar önemli olduğunu, ailede ortaya koyduğu, aile meselesinde ortaya koyduğu dezenformasyonun ne kadar mühim olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. O yüzden sosyal medya konusunda duyarlı olmak, işte bir çalıştay, bir panel, bir kongre gibi programlar yapmak bizim için çok önemli. Özellikle genç arkadaşlarımız, öğrenci kardeşlerimiz için ayrı bir önem teşkil ediyor. Sadece şunu düşünmek de bence yeterli. Zaten moderatörümüz bu konuya değindi ama ben bir kanıt olması açısından şunu söyleyeyim. Sosyal medya bu kadar önemli olmasaydı SpaceX'in sahibi Elon Musk Twitter'ı almak için 45 milyar dolar ödemezdi. Yani dolayısıyla sosyal medyaya hakim olduğunuzda devleti de, devletleri de, şirketleri de yönetmiş oluyorsunuz. Benim tabii konum Instagram anneleri. Yani ben tam başlığı size şöyle aktarayım. İstismar tahakkümün doksası Instagram anneleri. Doksa sosyolojide kanaat anlamına geliyor. Bizde Fransız sosyolog Pierre Bourdieu bu kavramı, Marx, birkaç sosyolog da bu kavramı sık sık kullanır. Genellikle doksanın kelime anlamı kanaattir. Bu bağlamda sunumumun tam başlığı istismar tahakkümünün kanaati. Yani bir istismarın gerçekten oluştuğuna dair kanaat eşittir Instagram anneleri. Yani Instagram anneleri bir istismar tahakkümünün ortak adayları olarak karşımıza çıkıyor. Bunun tabii niyet meselesi çok önemli. Yani bir anne evladını bir sosyal medya platformunun istismarı olarak metalaştırabilir mi? Evet, metalaştırıyor. Yani bu kabul etsek de etmesek de maalesef gerçek böyle. Bunun tabii ki kapitalizmle çok yakından ilişkisi var. Çünkü buradan neticede para kazanıyor. Marx'ın dediği gibi yani eğer emeği sömürüp kar elde edemiyorsanız o zaman sömürü ortada yoktur ama sömürü varsa ve kar ortada varsa o zaman kapitalizm oradadır. Bu yüzden sömürü varsa kapitalizm de bu şekilde kendisini var edebiliyor bir süreç içerisinde. Peki bir anne, yani özellikle bu kavramları karıştırmadan yavaş yavaş ifade etmeye çalışıyorum. Çok akademik bir dile de gitmemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bir anne, annenin doksası, yani bir annenin istismar kanaati nasıl şekillenir? Yani bir anne nasıl, bu Instagram anneleri nasıl istismar fiilini gerçekleştirirler?
Genellikle istismarlar cinsel, sözlü, fiziksel, psikolojik, finansal olarak ayrılır. Fakat Instagram annelerinin özellikle üzerinde durduğu esas istismar konusu cinsel ve finansal istismar. Yani çocuklarının üzerinden para kazanma, bir anlamda da aslında moderatörümüz yine bu konuya değindi ama ben tekrar söylemek istiyorum. Biraz sonra zaten görsel konular, fotoğraflara da bakacağız. Cinsiyetsizleştirme ya da multi cinsiyetçilik, hani interdisipliner bir kavram kullanıyoruz bilimlerde, işte bilimler arası demek. Hatta bu film de çekildi. Interspace, uzaylılar, yıldızlar arası Interstars filmi de çekildi. Şimdi intercinsiyetçilik disiplinler arası bir moda koydu ortaya, böyle bir kavram koydu ve geçişkenlik sağladı cinsiyetler arası. Tabii bunun merkezi de yine Avrupa. Fakat bu konu bizim özellikle dikkatimizi çekiyor. Ülkemizde bir liste yayınlandı. Avrupa merkezli yine bir kanal tarafından. Kötü bir veri, fakat ülkemizde 100 tane Instagram annesinin, 100 adet Instagram annesinin toplam 24 milyon takipçisi var. 100 kişinin toplam 24 milyon takipçisi var. Bu çok ciddi bir rakam. Ve bu takipçilerin yaş aralığı da maalesef ama maalesef 12 ile 16 yaş arasında değişiyor. 12 ve 16 yaş arasında değişiyor. Anneleri artık işte çalışan anneler, ev anneleri farklılaştırabilirsiniz kategorik olarak. Bunları saymıyoruz. Bunlar o 24 milyonun dışında. 24 milyon bir ülkede ailenin parçalanması için çok ideal, hatta multi bir rakam, çok maksimum bir rakam. Bu çok ciddi bir tehlike. Bunun kesinlikle karşısına geçilmesi lazım. Bu önerileri o zaten süreç içerisinde değineceğiz. Peki Instagram anneleri ne yapıyor? Yani bu 24 milyon takipçisi olan anneler ne yapıyorlar? Hemen söyleyelim. Ebeveynleri tarafından ticari bir metaya dönüştürülen çocuklar, özelde ebeveynleri, genelde ise ticari firmalar tarafından pazarlanıyor. Nokta. Yani uzatmaya gerek yok. Aslında Instagram annelerin yaptığı temel kurgu şu: maalesef belirli yaş arasındaki çocuklar metalaştırılıyor. Meta şu anlama geliyor. Ham madde vardır. Mesela biz sosyolojide şunu deriz. Ham madde işlenirse o bir ürüne dönüşür. Ürün eğer pazarda karşılık bulursa bu meta haline gelir. Meta ne kadar değerliyse o kadar işte ona verilen para oranı, kar oranı da artar. Şimdi çocuk doğuyor, bir ham madde, sonradan işte Instagram anneleri tarafından bu metalaştırılıyor ve pazara sunuluyor. Pazar dediğimiz sosyal medya. Burada alıcısı var mı yok mu? Buna bakılıyor. Alıcılar da tabii takipçi sayıları. Bu takipçi sayıları arttıkça alıcısı artıyor. Böylece fiyatı artıyor aslında o metanın. Dolayısıyla çocuklar metalaştırılıyor. Fiyatları arttıkça da maalesef pazarın içerisinde daha fazla sirkülasyon haline getiriyor. Yani bir maddenin, bir ürünün bir markette satılması gibi.
Peki bu aileler nasıl sınıflandırılıyor? Yani Instagram annelerinin içerisinde yaşadığı aileler kendilerini nasıl sınıflandırıyor? Ya kendilerine sosyal aile diyorlar, ya kendilerine helikopter aile diyorlar. Çocuklarının başında sürekli dönen anneler, babalar, böyle düşünelim. El ele aileler, işte evli olmayan ama bir arada yaşayan aileler. Pozitif aile, en çok kullanılan aile türü bu maalesef. Aslında hiç pozitif değil ve bu çok ilginç, üç kavrama ayrılmış. Peder şahi, mother şahi ve veled şahi. Peder şahi baba etkili, baba otoriteli bir aile türü. Mother şahi, mother İngilizce anneden, annenin etkili olduğu bir aile türü. Veled şahi de çocuğun anneyi de babayı da organize ettiği bir aile türü olarak tanımlanmış. Yavaş ebeveynlik var. Çok rahat, slow, free olan aile türleri. E-ebeveynlik, işte tam bahsettiğimiz Instagram ebeveynliği. Hızır ebeveynlikten bahsediyorlar. Bunu biraz daha kutsal manaya getirmeye çalışan maalesef yani Müslüman kimliğiyle yapan aileler de var. Tabii bunun yorumunu burada yapmak bize düşmez. Bir de sanal aileler var. Bunlar da bildiğimiz gibi varlıkları tamamen sosyal medyayla ilintili olan aileler. Neden bu aileler özellerini paylaşıyorlar? Çünkü genel artık para etmiyor. Yine bir Fransız sosyolog Baudrillard bize hiper gerçeklikten bahseder. Bu hiper gerçekliğin tam anlamı şu: hiçbir zaman ona ulaşamayacağız ama hep onu isteyeceğiz. Tamamen bir sanal otorite tarafından kontrol edilen bir kavram. Bu sebepten artık genelin bir para etmediği, sosyal mecra alanında karşılık bulmadığı, değerin olmadığı için özel meseleler paylaşılıyor. Bu bir öykünme tabii ki. Bir de bir konuya daha değineceğim. Sonra sonuç kısmından görsele geçiyorum. Neden bütün Instagram anneleri, mesela dün incelediğim, hatta bir hafta öncesinden kadar incelediğim 100 tane Instagram annesinin sayfasını incelediğimde 24 milyon takipli toplam bu anneler, bütün annelerin estetikli olduğunu gördük. Yani doğal halleriyle ekran karşısına geçen hiçbir anne yok. Bunun da temel sebebi işte söylediğim gibi maalesef sosyal medya alıcı, takipçiler arttığı sürece alıcılar artıyor, fiyat artıyor ve mesela şöyle düşünün, bir markete gidiyoruz, kimse herhalde tozlu elmaları almaz. İşte kasalara silinir, yeniden bırakılır. Yani imaj değişikliği aslında her şeydir diyebiliriz bu anlamda. Bu anneler, bu 100 adet anne, sadece ilk 100'e giren anneler yılda 150-300 arası fotoğraf paylaşıyor ve 50-140 arası video paylaşıyor. Bu sadece bir annenin paylaşımı. Bunu düşünün, milyonlarca paylaşım oluyor. Bu kimliksizleşmenin tabii bir sonucu haline geliyor. Sonuç olarak şunu söyleyelim. Buradan ben şeyi açabiliyorum değil mi? Görsel olanı açıyorum.
Acaba biraz karartma imkanımız var mı?
Şu ön ışıkları kapatalım.
Evet. Evet.
Tamam, buyur abi. Şu öndeki ışıkları.
Şimdi sonuç olarak şöyle, ya benim aslında genellikle araştırmalarım sonucunda ben de bu konuyu çalışmıştım.